Evet arkadaşlar, ben Musa. Bugün yine şunu şuraya çekeyim, P U B G oynuyoruz. Arkadaşlar Georgopol''a inmiştim. E, ağır silah modu bu arada arkadaşlar. Georgopol'a inmiştim ben. Georgopol'a inmiştim. Ama kaçıyorum şimdi. Yani kaçmak zorundaydım. <laughs> Botçum. İyi. İyi, öldürdük onu. Evet, ne varmış? Milyon dört var. Alsam mı almayacağım. Evet arkadaşlar. Ee, kutup modundan vazgeçtim. Şurada bir tane buggy var. Hem şu evleri tutalım arkadaşlar. Aslında Georgopol'dan kaçtım. Arkama bakmadım bile. Çünkü neden bir tane Thompson buldum arkadaşlar. Ondan sonra zaten kaçtım. E çünkü bizim adamları çok feci şekilde öldürdüler. Buggy'e bineceğiz ama ilk önce evlere bir bakalım. Evet arkadaşlar, süper sandık açıldı. Şimdi onun yanına gidiyorum onları. Var ya, süper sandığı ben alacağım. Bizim adamı, bizim adam yani şey yapmazsa, yani zorlamazsa. Yeah. Evet, almış bile arkadaşlar. Şu anda ben çok üzgünüm. Amına koduğum boşaltmış. Evet arkadaşlar, bu bizim için çok iyi oldu. Şunu alacağız arkadaşlar. Mermi beş tane. Tamam, güzel. <laughs> Şunu gelmedi arkadaşlar. O işaret bir şey de attı arkadaşlar. Çok güzel. Kardeşim, sen işaret bir şeyi nasıl buldun be? Sen buradan işaret bir şey buldun var ya. Allah senden razı olsun. Şöyle yazalım.
Arkadaşlar şimdi şeyi dolduruyorum. Loot'tan çıkmış ok diyelim. Ok. Şey. Roket mermi var mı diyelim. altı x diyelim. üç x. elli tane mermi severim. En önemlisi M iki yüz kırk dokuz. Arkadaşlar bu benim M iki yüz kırk dokuz almayacağım arkadaşlar. Bakın M dört yüz on altı ile. O kardeşim. Arkadaşlar zıpladı kaldı. Zıplamak her şeyi çözür arkadaşlar. Siz helikoptere mi almıyorlar? Zıplayın. Öldük arkadaşlar. Oo arkadaşlar el bombasıyla yok etti adam ya. Neyse arkadaşlar, e, bu video bu kadar <laughs> değil. Bir el daha atalım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, yeni oyuna başladık. Nereye atlayacağız? Evet atlayalım. Atlayalım, ben açarım videoyu. Merak etmeyin. Bu sefer ölmem. Evet açtık paraşütü arkadaşlar. Şu anda hayır hayır olamaz. Olamaz, harita yüklenmedi gençler. İnme oraya. Hayır evet arkadaşlar. Üzgünüm. Bu kadar çabuk öldüğüm için. Yani daha ölmedik. Ama öleceğiz. Arkadaşlar şu an ne oluyor ben hiç bilmiyorum. Helikopter gidiyor arkadaşlar. Ben ortalıkta salak gibi geziyorum. Evet. Evet arkadaşlar. Ortalıkta salak gibi gezerseniz böyle olur arkadaşlar.
Ne yapıyor Allah'ın korkağı? Şöyle yazalım kimin kartını aldı.
Get to the safe zone ASAP.
Evet arkadaşlar, bu korkak burada kalmış. İnemiyor.
Okay.
Tamam dedi arkadaşlar. Bakalım alacak mı? Hızlı diyelim şöyle. Hızlı. Yok adam diyelim. Ölürse de ölür. Yok.
Marked a location.
Arkadaşlar canlandırırsa ben açarım. Evet arkadaşlar, şu anda geldi iletişim kulesine. Canım kardeşimiz. Çağır bakalım. <laughs> Yumrukla çağırıyor. Aynen aynen ha. Beni yollayacak. Söyle numaramı. Heh, geliyor. Şura military. Ne oluyor? Heh. Kardeşim girme girme. Bizim de silahımız yok. Allah Allah. Bizden daha yeni indi. Ki Allah Allah ya. Şöyle iki yelek iki kask. Güzel. Bizon. Ne vektör of ya. Bizon olsaydı güzel olurdu arkadaşlar.
Form up on me.
Ha, sik. Yürü kardeşim. Biraz loot mut yapalım ya. Şöyle yazayım arkadaşlar. Biraz loot yapalım ya.
Aynen arkadaşlar. Biraz müzik yapalım. Geri militariye mi dönüyor bu? Yok tamam. Cidden geri militariye girdik ya. Böyle bir şey olamaz.
Let's go.
Onunu. Yiyorum lan. Bana mı sıkıyordun kardeşim? Gördüm arkadaşlar. Tepede. Tamam, içeri sağ salim girdik. Evet. Yok, gerek yok. Arkadaşlar ben onu gördüm. O bana yeter. Şöyle tam tamam. Sıkıntı yok kardeşim.
Düşman görüldü. Düşman görüldü.
Arkadaşlar o üstte adam. Öldürdük.
Help!
Asıl bana helpler. Bırak kardeşim ben. Sinir olurum kar doksan sekizimin alınmasına.
Let's go.
Gideriz baba. Sıkıntı yok baba. Arkadaşlar zaten maç bulamamışız. Bir saniye. Şöyle yapalım. Şöyle bir saniye kardeşim bekle. Evet. Gidelim. Şöyle arkadaşlar biz onu bulduk. Evet. P P on dokuz bizon. Tavamızı alalım. Arkadaşlar başta öldüğümüz yere yeniden döndü. Şöyle bakıyorum da etrafa mermi yok. Mermi lazım arkadaşlar. Şöyle sis alalım. Evet arkadaşlar. Şu anda mermi bulamadık. Şu ana kadar fazla yani. Bir şarjör daha arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada uykuluyum. Öyle video çekiyorum. Evet arkadaşlar öldüğümüz yer bak, bakın şu karşısı. Arkadaşlar bu arada e, görüntülenme arkadaşlar çok oluyor. Like ve abone olmuyor. Arkadaşlar lütfen like atın, abone olun ya.
Form up on me.
Ekmek parası yani arkadaşlar ya.
Şöyle şunu alalım. Durdurayım çünkü çok uzun. Vallahi.
Back.
Ulan oğlum alan dışı kaldık lan. Arkadaşlar bu arada mermi buldum. Bir kişi daha öldürdüm arkadaşlar. O anda video açamadım. Bir anda karşılaştık. Canımı falan topladım. Sıkıntı yok yani.
I'm out. Need ammo. I need consumables.
Gel verem.
Tamam. I need consumables.
Tamam gel.
Tamam.
Vermiyor mu lan? Arkadaşlar bin metre var alanı şu an. Yuh yani. Cidden.
I need consumables.
Ya siktir git lan. Vermiyorum lan. Tabii tabii arkadaşlar. Gördüğünüz gibi illa küfür ettiriyor. Şu o R P G. En sevdiklerimden. Alsam mı? Arkadaşlar alıyorum. Vallahi aldım.
I need consumables.
Allah belanı versin aldım. Kar doksan sekizi yerine aldık. Şuradan U M P'yi alsam mı diye düşünüyorum. Bakalım. Bakalım. Yok arkadaşlar mermi. U M P'yi almayacağım. Bizon da iyi. U M P de Bizon da ama Bizon daha iyi.
Let's go.
Hayır, U M P daha iyi ama Bizon da çok iyi. Bizon daha iyi bana göre. Çünkü ben hem Bizon'a daha çok mermi sığıyor. Hem yani ne bileyim sıkı şeyi çok hoşuma gidiyor yani. Serilik.
Marked a location.
Ah, evet. Buggy var. Ben de arkadaki buggy'ye gidiyordum. Durduruyorum. Arkadaşlar bu arada ilk defa bu kadar uzun video yaptım. İzler misiniz bilmiyorum ama izleyin bence arkadaşlar. Tamam. Ben biliyorum. Şuradan takip ederiz.
Form up on me.
Ama çok kayıyor ya. Çok kayıyor. Geldim bekle. Arkadaşlar gerçekten hala kayıyor. Olmaz böyle bir şey ya. Olmaz. Allah belasını versin ne demek.
Arkadaşlar Allah bunun da belasını versin. Hayır, vermesin bunun belasını.
Form up on me.
Arkadaşlar köprüyü kesmişler. Bence yani.
Enemies ahead. Enemies ahead.
Yok diyor. Önümüze et falan filan diyor. Ha. Yok öyle bir şey ya. Aynen. Tutamamışlar arkadaşlar köprüyü. Ama orada helikopter geliyordu. Ben olsam yani tutardım. Hop. Çarpıyordu.
Enemies ahead.
Ya anne anne. O tarafa mı gidiyorsun? Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun? Dikkat dağıtıyor. Ne yapıyorsun?
Head towards the mark.
Şöyle iki dakika bakalım. Yani bakmadan da olmuyor arkadaşlar ya. Keşke U M P'yi alsaydım.
Let's go.
U M P mermi yokluğu çekiyor diye biraz da almadım. Şöyle gidelim bizim yanına. Pochinki'ye gidiyoruz. Evet, helikopter. En sevdiğim. Helikopter çatışması yaşanabilir. Kardeşim Allah belanı. Süper sandığa gidiyor. Alın. Duralım burada arkadaşlar. Enerjimizi içelim. Şöyle yanım. Bir, iki numara yanıma gel, yanıma. Bir yanıma gel dedik. Hop. Kardeşim füze attılar. Arkadaşlar bana da atacaklar.
Watch out.
Evet. Hepin bay bay arkadaşlar, görüşürüz.